Azerbaycan'la Nahçıvan arasında inşa edilecek kara ve demir yoluyla yapay coğrafi engel ortadan kalkarken, Türkiye bu koridorla kesintisiz bir şekilde kardeş Azerbaycan ve diğer Türk Cumhuriyetlerine ulaşacak. Yani Türk dünyası birleşiyor dediğimizde şaka yapmamıştık. Dağlık Karabağ Harekatı'nı sona erdiren Ateşkes Anlaşması'nın en önemli kazanımlarından biri de Nahçıvan-Azerbaycan arasında koridorun inşa edilecek olması. Bu kapsamda önümüzdeki süreçte Azerbaycan'ın güneybatısındaki bölgelerle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında yeni karayollarıyla demiryolu inşa edilmesi planlanıyor. Böylece Nahçıvan anakarası Azerbaycan'la bağlantı kurarken Türkiye'de on bir kilometrelik Nahçıvan sınırıyla hem Azerbaycan hem de Türk dünyasıyla kesintisiz kara sınırı olmuş olacak. Nahçıvan'a demiryolu hattı açma projesi uzun süredir Türkiye'nin gündemindeydi. Kars, Iğdır, Nahçıvan hattı için ön etüt çalışmalarına iki bin on sekiz yılında başlanmıştı. Bu hattın Türkiye, Nahçıvan, Şuşa ve Ağdam'dan geçerek Bakü'ye kadar uzanması planlanıyor. Karabağ'daki anlaşmanın ardından açıklama yapan Ulaştırma Bakanı Adil Kara İsmailoğlu da Bakü, Tiflis, Kars demiryolunun ana damarlarından Divriği-Kars hattında kapasiteyi beş milyon tondan yirmi milyon tona çıkaracağız. Azerbaycan'daki yeni gelişmeler sonrası Nahçıvan tarafına bir demiryolu planlıyoruz demişti. Ermenistan'ın İran sınırına yakın topraklarında açılacak koridorla Türkiye ve Azerbaycan tam bir asır sonra ilk kez karadan birbirine bağlanacak. Bu sayede Türkiye ile Orta Asya arasındaki jeopolitik ve jeoekonomik anlamda yeni bir dönem başlayacak. Türk dünyasının içinde yapay bir coğrafi engeli ortadan kalkarken bölgenin uzun vadede Türkiye ve Orta Asya arasında önemli ticaret ağı olması da bekleniyor. Taşımacılıkla açılacak koridorla birlikte bölgeye komşu tüm ülkeler için yeni bir ticaret potansiyeli meydana getirecektir. Nahçıvan'daki muhtemel hattın yeri, mesafesi ve kullanım şekli, ikili ve çoklu ticareti, kargo taşımacılığıyla turizme kadar bölgeye ekonomik olarak yeni bir soluk getirecek. Böylece Türkiye'nin Orta Asya ile ihracat potansiyeli artacak. Türkiye'nin bölgede eli güçlenecek. Daha önce Azerbaycan'dan Nahçıvan'a karayoluyla ulaşmak için Gürcistan veya İran üzerinden geçmek gerekiyordu. Azerbaycan ve Nahçıvan arasında inşa edilecek koridorla Azerbaycan'dan Nahçıvan'a karşılıklı gelişler İran'ın bölgedeki etkisini de azaltacak. Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan ve oradan Hazar'a kadar uzanan bir kuşağın sadece Güney Kafkasya için değil, Çin'den Avrupa'ya uzanan İpek Yolu'nun orta kuşak çizgisi için de bir fırsat olabileceği değerlendiriliyor.
Joe Biden dört yıl öncesine kadar A B D Başkan Yardımcısıydı. Şimdi başkan oluyor. Türkiye ile problemleri olan bir başkan yardımcısıydı. sekiz yıl içerisinde bulunduğu Obama yönetimi de öyle. Biden'la Obama zihniyeti arada dört yıllık bir boşluk bıraktı. Şimdi yeniden başa geliyorlar. Türkiye ile yeni problemleri olacak, burası net. Ama hesap edilmeyen bir şey var. O da Türkiye, Biden'ın bıraktığı yerdeki Türkiye değil. on beş Temmuz darbe girişimi Obama-Biden ikilisi Beyaz Saray'dayken olmuştu. Ağustos'ta Türkiye, Suriye'de Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Kasım'da A B D seçimi oldu. Obama zihniyetinin temsilcisi Hillary Clinton kaybetti, Trump başkan oldu. İşte o günden bugüne geçen dört yıllık sürede Türkiye Suriye'de varlığını artırdı. Türk askeri Suriye'de. Yetmedi, P K K, P Y D'ye çok ağır darbeler vuruldu. Türk askerinin bir ayağı hep Suriye'nin devamı olarak Irak'ta da oldu. Yetmedi, Türk donanması Doğu Akdeniz'e indi. Sonra Türk askeri Libya'ya girdi ve şimdi de Kafkasya'da. Biden A B D Başkan Yardımcısıyken Türkiye'nin hava savunma sistemi yoktu, şimdi var. Biden A B D Başkan Yardımcısıyken Türkiye doğal gaz arayamıyordu, şimdi bulup çıkarabiliyor. Obama-Biden ikilisi iki bin sekiz iki bin on altı arasında A B D'yi yönetti. Gittikleri andan bugüne gelene kadar Türkiye büyüdükçe büyüdü. Hem askeri hem siyasi hem de yerli savunma sanayinde bölgesel gücün ötesine geçti. Şimdi Biden gelince Türkiye'ye şunu yapacak, yok bunu yapacak diye beklenti içine girip keyiflenen bir kitle var. Yapabiliyorsa yapsın ayrı. Ama unutmasın ki bıraktığı Türkiye yok. Bambaşka bir Türkiye var karşısında. Biden'ın her saldırısına Türkiye karşılık verebilir. Bunda şüphe yok. Bir de unutmamalı ki Biden'ın tek derdi Türkiye mi? Ajandasında o kadar çok sorunlu alan var ki Türkiye'ye sataşmaya sıra gelir mi acaba? A B D'nin içi yangın yeri. Trump gidiyor ama Trumpizm kalıcı. Sokaklar ikiye bölünmüş durumda. Ekonomi berbat, sağlık sistemi kötü. Biden'dan bunları hemen düzeltmesini bekleyen bir kitle var. Dışarıya gelince Avrupa Birliği Trump'tan çok çekti. Şimdi Avrupa Birliği liderleri Biden'ın gözünün içine bakıyor. Transatlantiği güçlendirir diyor. Yoksa Çin hazır kıta bekliyor. Trump Çin'le savaşa hazırlanıyordu. Biden gelince Çin'le A B D dost olmayacak. Çin yine A B D için öncelikli tehdit. Geçen hafta Çin öncülüğünde on beş Asya ülkesinin imzaladığı serbest ticaret anlaşması A B D'ye vurulan ağır bir darbe oldu. Peki Biden Çin derdine deva bulabilecek mi? Bu da çok zor bir soru. Rusya'ya gelince Trump'tan çok Biden'ın A B D'si için tehdit. Çin'le A B D arasında hanginiz büyük parsayı verirseniz onu seçerim diyen, aksi halde sürekli el yükseltmekten geri durmayan bir Rusya var. A B D'nin jandarmalık yapmaya kalktığı her yere yayılıyor Rusya. Biden, Rus tehdidine karşı ne yapabilir? Bu soruda cevap bekliyor.
Trump öncesi A B D'nin ister cumhuriyetçi olsun, ister demokrat olsun iki bin birden sonraki en önemli askeri başlıkları Afganistan ve Irak'tı. Trump gider ayak ikisinden de çekilmeye kalkıyor, ilk etapta asker sayısını azalttı. Biden Beyaz Saray'a çıktığında nur topu gibi bir Afganistan-Irak problemini kucağında bulabilir. Türkiye, Kafkasya'da statükoyu bozdu. Yeni düzende A B D masada da sahada da yok. Peki A B D Kafkasya'nın peşini bırakır mı? Bırakmak istemez ama nasıl yapacak? Biden bir de bununla uğraşacak. Kim ne derse desin, Trump Suriye'de Obama'nın başlattığı P K K P Y D projesine gereken ilgiyi göstermedi. Silahlar yine gitti ama Trump, Türkiye'nin harekatlarında önümüze engel çıkaramadı. Biden'ın A B D'si ise P Y D'yi yeniden güçlendirmek isteyecek. Peki bu öyle göründüğü gibi kolay mı? Türk askeri sahada ve istediği zaman Barış Pınarı Harekatı'na devam etme opsiyonunu da elinde bulunduruyor. Biden dört yıl öncesinde olduğu gibi Obama'nın İran politikasına devam edecek. Ama Trump dört yılda İran'ı fena kurcaladı. Gider ayak bombalamak bile istiyor. Bombalayamasa da Biden'ın onarması gereken ciddi bir tahribat bıraktı. Özetle Trump'ın dört yılı Obama aklından çok farklı çalıştı. Şimdi o akıl geri dönse de Trump'tan kalan enkazı önce düzeltip sonra politika üretmek zorunda. Bu da öyle ha deyince olacak iş değil. Kaldı ki Trump ocağa kadar başkan ve hiç mi hiç rahat durmuyor. Her an pimi çekilmiş yeni el bombalarını Biden'ın kucağına bırakabilir.